Garten of Banban sekiz çıkmadan son kez teori yapacağız. Son kez teori yapacağız. Oyundur selam, hoş geldin. Garten of Banban sekiz çıkmadan son kez teori yapacağız. Ay yapma. Hayır. Son kez teori yapacağız. Aa, bunları biliyorum. Garten of Banban sekiz cidden yarın çıkıyor, şaka maka. Ha, aynen. Yarın çıkıyor ama mobile çıkmıyor. Mobile çıkamıyor işte. Porridge Brothers bir gün fotoğraf paylaştı mı acaba? Acaba paylaştı mı bir gün fotoğrafı?
Bugün son bir gün resmini atacaklar. Atsınlar bakalım. İzleriz. Üç gün atmışlar da bir günü daha atmamışlar. Dur Oyun Delisi'nin kanalına bakayım. O atmıştı sanki. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Bunu ben F üç Brothers paylaştı sandım. Bunu nereden yaptık ki Oyun Delisi? Çok güzel olmuş. Nereden yaptıysa. Gerçek fotoğrafa benziyor aynı. Hangi uygulamadan yaptıysan çok güzel olmuş. Flumo'nun fotoğrafı falan. Kanka onu yapay zekadan isterim yaptı ha. E, güzel olmuş yine de. Lu'ya baksana, yarın dolaptan çıkıyor. <laughs> Yarın Lu dolaptan çıkıyor. Flumbo. Uyuyor musun? Dün Ahmet abinin yayınına geldin mi? Orada Ege herkesi moderatör yaptı. Bir tek bizi yapmadı. Ay Petrol akşam yayınlamaz ki son bir gün resmi büyük ihtimalle akşam. Ege herkesi moderatör yaptı oğlum, akşama doğru atacaklar bu, tamam. Ege herkesi moderatör yaptı Ahmet abinin yayınında. Ben kabul etmediğim için beni yapmadı. Bana herkes kartal kartal diyor YouTube'da. Kimse kartal editleri demiyor. Herkes kartal. Sen gerçek ismim Kartal. Hangisini seçsem? Bence Thiago Jalo olsun. Bilemedim. He, El Bilal'i seçsem yetmiş bir. Şimdi bugün kimin editini yapayım sence? Thiago Jalo mu yoksa El Bilal Toure mi? İki transfer de bizim transferimiz. El Bilal Toure mi yoksa Thiago Jalo mu yapayım? Garten of Banban sekiz ile ilgili shorts atacağım. Ben topluluğa Garten of Banban sekiz ile ilgili bir şey atmıyorum ama bugün bir açıklama videosu atacağım ama ben de.
Daha çok edit kanalı olduğum için Garten of Banban'ı çok fazla teori yapmıyorum. sekiz çıktı mı ben canlı yayında bitiremeyeceğim. Mobile çıktığı zaman. Videolarda bitireceğim genellikle. Canlı yayınlarda çünkü bir anda canlı yayın donuyor yani bitiyor. Garten of Banban oynarken. O yüzden oynayamıyorum. Garten of Banban dördü de oynayamadım dünkü yayında. Garten of Banban telefondan oynayamıyorum. Yani oynayabiliyorum ama canlı yayındayken oynayamıyorum. Banban sekizde kaç karakter var şimdi bir hesaplayayım. Hesapla. Yani yeni karakterlerden arasında üç ya da dört var. Aa, bugün abone partisi çıkacak. Yayında onu yapmamız lazım. Evet. Hemen abone partisi yapımına başlayalım ve bugün çıkaralım onu. Ertelemiştim. Çıkarmamız lazım. Şimdi buradan seçeceğim bir dakika. Bir Banban, iki Flumbo, üç Şirincun, dört Civani Citizens Uzaylılar, beş Solfius, altı Nabnab, yedi Şerif Toaster, sekiz Şordadadu, dokuz Miss Mimicker, on Varzah. Varzah kim oğlum? Bir de Clavrianzo, on iki Kuambalu. Oğlum böyle karakterler mi vardı? Ne alaka? Öyle karakterler var mıydı oğlum? Şimdi şöyle bir şey ekleyeceğim.
Süreyi sil. Biraz sonra kanka marka sitesine Lumajosu. Aga be, Lumajosu T V şimdiden oynayabiliyor Garten of Banban sekizi. Şimdiden ya. Dünden beri oynayabiliyor adam. Ama hiç spoiler vermiyor ki. İnsan bir, bir iki spoiler verir. Oyundan yani çok az bir spoiler verseydi keşke. Süreyi sil. O süre sıfırdan başlasın. Başlasın. Oyun bitince de süre dursun. Öyle olsun. Bunu ekle oyuna. Bunu abone partisi oyununa ekle. Öyle kodları ver. Bu abone partisi oyunu çok fazla sevilmedi ama yine de yapıyorum işte. Sadece bunları oyun muhteşem geliştiriciler haklıydı kanka. Spoiler yapılmaz hayal kırıklığına uğrardı aynen. Heh, şimdi bu eğer düzgün çalışırsa isim de ekleyeceğim arkadaş seçme yerine farklı isimler. Bu oyunun son sürümü olacak. Daha da bu oyuna güncelleme getirmeyeceğim. Çünkü çok kişi sevmedi bu oyunu, abone partisini. İlk başlarda seviyorlardı ama şu anlık çok fazla kişi sevmiyor. Aa, bu ne? Ne oldu lan?
Geldi ses, tamam. Ya donma. Kötü oldu bu oyun ya. Çıkaracağım ama çok fazla iyi değil bu oyun. Yani çıkarasım gelmiyor. Beğenmedi kimse bu oyunu.